Merhaba,
Merhaba, merhaba, hoş geldin Merve.
hoş buldum. Nasılsınız?
Nasılsın? İyi, sen nasılsın?
İyi, ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Ee, öncelikle yan- yayınımıza geldiğin için, bizi kırmadığın için çok teşekkür ederiz.
Güzel davetiniz için ben de teşekkür ederim.
Ee, öncelikle istersen konumuzu bir söyleyeyim çünkü bilmeyenler vardır. Ee, biz psikolojik danışman Merve Nur Koç'la birlikte e, onun lisans serüveninden bahsedeceğiz bugün yayınımızda. Ee, sözü sana bırakmadan önce kısaca bir şey söylemek istiyorum ben.
Tabii.
Ee, Biliyorsun ki bizim e, dün, biliyor musun bilmiyorum tabii ki, dün bizim dönem sonu değerlendirme ve tanıtma toplantımız gerçekleşti. Aslında dün de bahsettiğimiz gibi biz dün hep ekip ruhu ve hani aile olmaktan bahsettik. Ve hani sen de eski topluluk başkanımız olarak hani bunu sizler sağladınız ve sizden öncekiler, sizden sonrakiler ve biz bu şekilde e, topluluğumuzun ilerlemesi için e, mükemmel katkılar sağladığınızı düşünüyorum sizin de ve seninle yayın gerçekleştirdiğim için inanılmaz heyecanlıyım şu anda.
Ben de aynı şekilde çok mutluyum.
E, istersen sen e, serüveninden birazcık bahset. Sonrasında gelen soruları alalım, onları cevaplayalım. Ne dersin?
Olur, çok güzel olur. Dünkü yayınınıza e, daha sonra YouTube üzerinden izledim ve çok çok güzeldi. Çok duygulandım açıkçası. Sizleri bir arada görmek, bu kadar aktif olmanız, bu kadar emek harcamanız ve bir şeyler yapmak için o cesaretiniz beni çok gururlandırdı. Çok hoş bir şey. E, yani biz evet bir yere kadar getirdik ama siz onu öyle yerlere getiriyorsunuz ve e, geliştirmeye, dönüştürmeye devam ettikçe inanıyorum daha da iyisi olacak ve daha iyisini yapıyorsunuz zaten. Hepinizi tebrik ederim.
Teşekkür ederiz. Biz de izlemeyenler için YouTube kanalımızdan tabii ki izleyebilirler onlar da.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz güzel düşüncelerin için.
Rica ederim. Ee, şöyle staj sürecimden bahsedeceğim aslında bugün daha çok. Lisans serüveni ve stajla geçen bir lisans serüveniydi benim için. Ee, ve bu da çok merak edilen bir şey diye bundan bahsetmek istiyorum. Ee, önce kendimi tanıtayım. Senin de dediğin gibi ben psikolojik danışman Merve Nur Koç. dokuz Eylül Üniversitesi'nden iki bin yirmi yılında mezun oldum. Yani yeni mezunlardan biriyim. Şu anda İzmir Psikoloji Merkezi'nde psikolojik danışman olarak seanslarımı yürütüyorum. Ee, bu şekilde bir süreç izliyorum. Lisans sürecime gelirsek de e, kısa kısa böyle şeyler de aldım, notlar aldım, unuttuğum, karıştırdığım yerler olmasın diye ama böyle net olmayan yer olursa mutlaka sorabilirsiniz. E, staj sürecim şöyle başladı. Birinci sınıfın e, yazında bir kuruma başvurdum. Pozitif Drama Salonu'ydu. Burada e, uzman psikolog Selami Özağ'ın yanında Üç aylık bir staj serüvenim oldu ve e, gittiğimde tabii ki birinci sınıf olmanın da etkisiyle e, alanla ilgili sadece fizyolojik psikoloji, psikolojiye giriş dersi ve bunun gibi böyle daha e, giriş mahiyetinde dersler almıştık. Çok bir bilgim yoktu ve bunu açık bir şekilde dile getirdim. E, çok bir şey bilmiyorum ama öğrenmek isterim. E, sizin için de uygunsa demiştim ve Selami Hocam da sağ olsun kabul etti. Üç aylık çok keyifli, çok e, eğlendiğim, çok da öğrendiğim bir süreç oldu benim için. E, oradayken yedi on iki yaş arasındaki çocuklarla yaratıcı drama üzerinden hem bir üç ay sonunda o yaz tatili döneminde e, dönem başını artık hani e, okullar başlamadan önce bir tiyatro oyunu hazırlattık. Hem de yaratıcı dramayla çocukların hem iletişim becerileri hem özgüvenlerini geliştirmek üzere bir çalışmaydı. Çok çok keyifliydi. Daha sonra ikinci sınıfta biliyorsunuz zorunlu stajlarımız var. Ben biraz programınızı inceledim. Sizdeki program biraz daha farklı. Çok güzel şeyler de var aslında. Seçmeli dersleriniz de var. Bu çok güzel. Çok fazla alanla ilgili yani hani isteklerinizi, yönelmek istediğiniz alanı seçmeniz konusunda size gerçekten yardımcı olabilecek bir şey bu. İkinci sınıfta dediğim gibi bir okulda zorunlu, okul ya da rehberlik araştırma merkezinde zorunlu stajımız vardı. Ben de Konak Rehberlik Araştırma Merkezi'nde stajımı yaptım. Orada bizle Fatih Hoca, Ayşegül Hoca vardı. Onlar ilgileniyorlardı. RAM'a sevk edilen özel gereksinimli bireylerin ihtiyaçları doğrultusunda gerekli eğitim programının belirlenmesi ve uygulanması üzerine işleyen bir süreçti. Uygulanması konusu orada yapılmıyordu ama sevki konusunda ya da işte test test uygulanıp raporlanması konusunda bir süreç işliyorduk. Bu şekilde tamamlamış oldum o stajımda. Daha sonra üçüncü sınıfın ilk döneminde Domino Psikolojik Danışmanlık Merkezi İzmir'de bulunan özel bir merkezde. Burada da uzman psikolog Merve Ulucay'ın yanında staj yaptım. Daha çok role play çalışmasıyla seansta neler yapılıyor, nasıl bir işleyiş oluyor bununla ilgili ilerleyen bir süreçti ve hafta sonu bir gün orada olup nasıl gidiyor süreç, neler oluyor, gelen vakalarla ilgili görüşmeler, neler yapılabilir üzerine bir süreç ilerlemişti bizim için. Bu şekildeydi. Daha sonra yine üçüncü sınıftayken zorunlu staj olarak bir okul stajımız vardı. Buca Anadolu Lisesi'nde bir staj yaptım. Burada Jülide Bağlan hocamız vardı, psikolojik danışman kendisi. Lise öğrencileriyle mesleki rehberlik dersi kapsamında üç oturumluk bireysel görüşmeler yaparak öğrencilerin kariyer gelişimleri üzerine düşünmeleri, ilgi ve yetenekleri doğrultusunda bir meslek seçmeleri konusunda desteklemeyi hedeflemiştik. Böyle bir staj süreciydi. Daha sonra bu mesleği belirlemek üzerine mesleki ilgi envanterlerinin uygulanması ve sonuçlarına göre olası meslekler neler olabilir adına bir çalışma yürütmüştük. Daha sonra da yine öğrencilerle dört oturumluk bir psikoeğitim yapıp önce bir ihtiyaç analizi listesi uygulayıp bu ihtiyaçlar doğrultusunda bir psikoeğitim geliştirip bunu sunmuştuk. Tamamladık on ikinci sınıf öğrencileriyle. Böyle bir süreçti.
Bu da çok keyifliydi. Ee, okul kısmını bayağı böyle hani devletteki okul kısmı nasıl ilerliyor, M E P'te süreç nasıl, neler bekleniyor, bunları anlamak, öğrenmek ve uygulamak açısından çok çok keyifli bir stajdı. Daha sonra yine üçüncü sınıfın ikinci döneminde İzmir Psikoloji Enstitüsü, şu an biliyorsunuzdur çok fazla görünüyordu aslında internette. Onların bir staj programı vardı. Ona başvurdum ve daha sonra orada başladığımda uzman psikolog ve kurucu psikolog Beren Keskin, gene kurucu psikologlardan Ahmet Yavuz Çalışır ve Melek Bahar hocamla bir sürece başladık, staj sürecine. Klinik görüşmede ilk seans, role play, vaka analizi ve vaka formülasyonu gibi çalışmalar yapıyorduk. Aynı zamanda çeşitli alanlarda sertifikalı eğitimlerle de yetkinliğin desteklenmesi hedeflenen bir staj süreciydi. Şu an çalıştığım kurum da burası aslında. O zamandan beri stajyerdim. Mezun olduktan sonra da orada çalışmaya başladım. Böyle bir süreç oldu. Daha sonra dördüncü sınıfın birinci döneminde Uğur Okulları'nda çalışmaya başladım. Şemikler Kampüsü'nde. Daha doğrusu staj yapmaya başladım. Çalıştım diyorum ama çalışma değil, stajyer olarak gidiyordum. Ee, orada da Uğur Okulları'nın geliştirdiği ve öğrencilere uygulanan testleri uygulayıp onların sonuçlarının değerlendirilmesi üzerine bir çalışma yürüttük. Daha sonra e, testler bittikten sonra da bireysel görüşmeler yaptık. Tam o zaman çözüm odaklı dersini de almıştım. Öyle tam üstüne denk gelen bir dönemdi benim için. E, bol bol çözüm odaklı danışmayı da kullanabildiğim bir süreç oldu lise öğrencileriyle. Daha sonra yine pandemi gelmeden önce arkadaşlar, dördüncü sınıfın ikinci döneminde, umarım pandemisiz dönemleri bir an önce geçeriz. Bu dileğimi de iletiyorum.
Umarım.
<laughs> Yüz yüze görüşmelerle umarım. E, Buca seksen beşinci Yıl Anadolu Lisesi'nde bir staj sürecim oldu ama bu e, yaklaşık bir ay kadarı yüz yüze ilerledi. E, ondan sonraki süreç tamamen online olarak hazırladığımız şeyleri derste sunmak üzerine gitti. E, staj süreçlerim genel olarak böyleydi. Yani totalde üç tanesi zorunlu olmak üzere yedi kez yedi farklı yerde staj yapma şansım oldu. Hepsi de bana çok şey kattı. Bazen yoruldum, bazen e, acaba ne yapacağım, bilebilecek miyim, yapabilecek miyim dediğim zamanlardı ama hepsi çok çok e, güzeldi. Gerçekten keyif aldığım zamanlardı. Staj sürecim bu şekilde. E, bunun dışında lisansta e, önerebileceğim birkaç bir şey olacak. Onlardan bahsetmek istiyorum. İlk başta tabii ki topluluk.
Evet.
<laughs> Çünkü e, net bir şekilde alanımı daha iyi tanıdığım, e, daha ne yapabilirim acaba dediğim, ne katabilirim hem kendime hem başkalarına, nasıl geliştirebilirim dediğim bir yer oldu topluluk benim için. Çünkü şöyle bir ortam düşünün ki bir şeyleri düşünüyorsunuz, bir yerde bir eksik görüyorsunuz, nasıl kapatabilirim diyorsunuz ve onun cevabını oturup hep birlikte bulup faaliyete geçiriyorsunuz. Yani öyle bir işleyiş ki bu. E, hani hayalleri gerçekleştirmek gibi bir şey ama bu hayaller öyle güzel ki sadece sizin için değil, herkes için kapsayıcı. Bu yüzden çok çok keyifliydi, çok sevdiğim bir süreç oldu.
Dediğim gibi topluluk gerçekten önemli. Özellikle e, her üniversite için geçerli bu. E, çünkü İzmir'deki diğer toplulukları da ben takip ediyorum. Ege P D T, Demokrasi Üniversitesi'nin P D R topluluğu. Hepsi gerçekten çok kıymetli çalışmalar yapıyor. dokuz Eylül'deyseniz ya da P D R'deyseniz hiç fark etmez. Mutlaka katılın derim. Çok geliştirici olabiliyor. Bunun yanında şu an evet pandemi, her şey online ama bunun artısı da var. Çünkü e, bir eğitime gitmek için bazen saatleriniz yolda geçebiliyor. Örneğin bir eğitim bir saat, iki saatlik kısa böyle giriş, giriş mahiyetinde bir eğitim için iki saatiniz yolda geçebilirken şu an oturduğunuz yerde çok rahat o bir iki saatlik eğitime giriyorsunuz, çıkıyorsunuz, notlarınızı alıyorsunuz, evinizdesiniz ve rahat geçiyor bir yerde. Hani daha rahat, bedenen yorulmadığınız, en azından zihninizin yorulduğu bir süreç oluyor sadece. Bu yüzden çok çok kıymetli. Değerlendirmenizi öneririm. Online ve ücretsiz seminerler çok fazla. Onlara mutlaka bir bakın derim. Onun dışında bu eğitimlerden haberdar olmak için hani tek tek her sayfayı takip etmektense e, çok dikkatimi çekti son zamanlarda. Özellikle böyle eğitimleri paylaşan, her eğitime paylaşan böyle toplu hesaplar var. Onlara bir bakabilirsiniz. Hani hepsini tek tek takip etmek biraz zor olsa bile en azından o sayfayı takip ettiğiniz o sayfaları ya da e, böyle direkt işinize gelebilecek, böyle yarayabilecek, e, merak ettiğiniz ya da dinlemek istediğiniz konularla ilgili eğitimlere katılabilirsiniz. Onun dışında projeler takip edebilirsiniz. Bunlar yurt dışı projeleri de var. Onların süreci biraz daha çetrefilli. E, çok detaylı da bilmiyorum. O yüzden girmeyeceğim o konuya ama daha çok İzmir'de ya da işte Türkiye'de yapılan S T K'ların hibe programıyla yaptığı e, projeler oluyor. Onlara katılabilirsiniz, bir deneyebilirsiniz. Çok güzel e, şeyler oluyor. Bu kapsamda ben de bir projeye katılmıştım. E, Erişilebilir Engelsiz Üniversite projesi ve o, o süreçte oluşturduğumuz e, bir takım fikirlerle birlikte YÖK'e bir e, kılavuz sunulmuştu. Üniversiteler nasıl erişilebilir hale gelebilir? Örneğin kaynaklar görme engelli için, işitme engelli ya da bedensel engelli bir kişi için üniversite işte kaynaklar, dersler, derslikler nasıl daha ulaşılabilir, erişilebilir hale gelebilir üzerine bir süreçti. Bunun gibi çok çeşitli projeler var. İnceleyebilirsiniz mutlaka. Ee, Dediğim gibi S T K'lar bu konuda çok önemli. Mutlaka S T K'lara üye olun. Bunlardan e, ilk önerebileceğim tabii ki de Türk P D R topluluğu. E, Çünkü toplulukla birlikte, Türk P D R Derneği ile birlikte daha doğrusu e, yapılan çalışmalar çok daha fazla ses getiriyor ve alanımızı e, savunmak, korumak, daha iyi yere getirmek için derneğin çalışmalarını, faaliyetlerini takip etmenizi çok çok öneririm. Bunun faydasını görürsünüz diye düşünüyorum. Ben çok gördüm çünkü gerçekten beni geliştirici bir yönü oldu.
Onun dışında e, gene ruh sağlığı ile ilgili dernekler de var. Takip edebilirsiniz. Çok güzel çalışmalar oluyor. Özellikle e, lisans sürecimde film analizleri yapan dernekler vardı ve e, bir dizinin ya da filmin, işte dizi ise bölümlerini izleyip e, analiz etmek, neler yapılıyor. Filmse o filmi analiz etmek, e, bunları yapmak, kitap analizleri yapmak ki şu an topluluk olarak bunu da yaptığınızı biliyorum. Bu da çok kıymetli. Yani bu etkinlikleri yapmak gerçekten geliştirici.
Yakında da, yakında da bir etkinliğimiz var hatta bu konuyla alakalı.
Güzel. Çok güzel. Yani gerçekten geliştirici oluyor. Çok çok kıymetli yaptığınız çalışmalar. Ee, onun dışında sadece alanla ilgili değil, e, alan dışında ama gerçekten etkili olduğunu düşündüğüm bazı çalışmalar da var. Mesela AFAD'a üye olabilirsiniz ya da Kızılay'a. Çünkü biliyorsunuz bir şekilde afet bölgesindeyiz. Depremlere, işte travmalara açık bir kültürde yaşıyoruz ve en azından e, doğal afet kısmında neler yapılabileceğiyle ilgili bir şeyler bilmek size çok şey katacaktır. Yani bu e, psikolojik açıdan değil sadece, genel olarak nasıl kendinizi depremden, selden, işte yangın olduğuna ne yapacaksınız? Bunları bilmek sizi daha güvende hissettirir ve e, bu travmayla, bu korkuyla gelen kişiye de e, bunu bildiğinizi ve bunu ona aktarmanız e, o kişiyi de çok rahatlatıcı oluyor. Kesinlikle bunu da tavsiye ederim. Hatta AFAD'ın bir gönüllü sistemi var. Şu an online olarak dersler veriyor ve siz kuru bitirdikçe bununla ilgili sertifika da veriyor. Bu sertifikalarda liderlik sertifikası var, işte ilk yardım, bu tarz böyle çeşitli başlıklarla afetlerde işinize yarayabilecek eğitimler düzenliyorlar online olarak. İnceleyebilirsiniz. Daha sonra e, tabii ki bu süreç sadece akademik işte e, koşuşturmayla geçebilecek bir şey değil. Biraz eğleneceğiniz, deşarj olacağınız, kendinizi rahatlatabileceğiniz e, bir alan olması bence kıymetli. Bunun için bir hobiniz varsa ona yönelebilirsiniz. İşte spordur, müziktir ya da resim, aklınıza ne gelirse. E, bu tarz bir şey olabilir. Bunun yanında bir de e, dil önemli. Bu çok soruluyor. E, özellikle şey alt dönemlerden şunu duyuyorum. Sence ne zaman gitmeliyiz İngilizce kursuna ya da hangi kursa <laughs> gitmeliyiz? Bu soruyu çok kez aldım. E, o yüzden buna da değinmek istedim. Evet, İngilizce gerçekten çok önemli. Çünkü literatür İngilizce. Genellikle çevrilen kaynaklar İngilizce. Türkçe kaynaklarımız da var. Hocalarımızın yazdığı ve hepsi çok kıymetli. Bunun yanında İngilizce kaynaklar da çok çok kıymetli ve çok fazlaca bilgiler bulunuyor. Daha iyi anlayabilmek, daha fazla kaynağa erişilebilmek adına İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Bu size fayda sağlayacaktır. Bunun yanında yine online siteler var. Pek çok site var ama örneğin Coursera, İngilizceniz iyi bir seviyedeyse ücretsiz eğitim alabileceğiniz bir site ve işte Yale ya da Stanford gibi saygın üniversitelerden sertifikalı kurslar alabiliyorsunuz ve bunu ücretsiz olarak alabiliyorsunuz. Bu e, güzel eğitimleri olan bir site. Takip edebilirsiniz. E, stajla ilgili şöyle bir şey de ekleyeceğim.
Şu an e, süreç online biliyorsunuz ve e, staj bulma, stajyeri bulma konusunda belki aklınızda bir takım soru işaretleri olabilir. Bununla ilgili de çok kıymetli bulduğum bir çalışma var. E, Beşiktaş Rehberlik Araştırma Merkezi'nin online staj serüveni var ve bu staj serüveninde e, pek çok akademisyen ismi, pek çok alandaki hocalarımızı davet ederek e, size bir staj süreci sağlıyorlar. Uzun süreli bir staj süreci. E, takip edebilirsiniz. Sayfaları da dediğim gibi Beşiktaş Rehberlik Araştırma Merkezi ve e, yirmi iki Ocak'a kadar son başvuru tarihi. E, başvurabilirsiniz ve oradaki staj sürecini inceleyebilirsiniz. Ben deneyimleme şansım oldu. Yazın başvurmuştum ve çok çok kıymetli, çok güzel işleyiş var. Özellikle eğer e, RAM'da çalışmayı düşünüyorsanız bu çok yardımcı olur. Ama onun dışında alanı daha iyi tanımak, biraz daha alandaki hocaları tanımak, e, dinlemek, farklı alanlardan da özellikle özel eğitim, işte üstün zekalı öğrenciler gibi e, öğrencileri ya da alanları tanımak istiyorsanız bunu da değerlendirebilirsiniz. E, şöyle bir alan da var. Gene eğitim ya da e, işte kendinizi geliştirebileceğiniz bir kısım bu. Halk eğitim merkezleri. Burada da pek çok konuda drama olsun, e, işaret dili olsun ya da işte diksiyon, herhangi bir konu, pek çok konuda e, eğitimler, kurslar veriliyor. Bunları değerlendirebilirsiniz. Bu da size çok şey katacaktır. E, son olarak da podcastleri önerebilirim. E, bu podcastler Spotify'da var, e, internet üzerinden de yayınlanıyor. Pek çok konuda var ama e, biraz daha böyle patolojik olayları, patolojik vakaları dinlemeyi seviyorsanız Normalin Sınırlarını öneririm. Çok çok sevdiğim, severek dinlediğim bir e, alan ve tabii ki alanımızdan da pek çok hocamızın yaptığı, e, pek çok kişinin yayınlar sunduğu podcastler bulunuyor. Bunlara bakabilirsiniz diyebilirim. Benim stajla ilgili anlatabileceklerim şu an için bu kadar.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bilgiler verdin bence. Gayet bizim için yararlı. Ben de faydalandım özellikle. Çok teşekkür ederiz tekrardan. Ben şeyi merak ediyorum aslında.
Rica
Bu hani stajlarından bahsettim birazcık, hani yaptığın şeylerden. Hani hepimizin hayatında bir dönüm noktası mı diyebilirim belki. O olur ya, senin için lisans serüvenin boyunca o neydi?
Ee, sanırım bu bölümü seçmemi sağlayan şeylerden biriydi. Şöyle, ilk stajımı yaptığım yer dediğim gibi Selami Özağ'ın yanındaydı. Ve ben daha öncesinde P D R'yi seçmeden önce e, kursa, daha doğrusu kardeşimin gittiği bir e, kurumdu orası, tiyatro yapılan bir yerde ve gittiğimde gördüğüm zaman e, çok etkilendim. Gerçekten o çocuklarla kurulan iletişim, çocukların oraya girerken ve çıkarkenki duyguları, düşünceleri, davranışları ve o üç aylık süreçte ilk geldikleri zamanki aileleriyle kurdukları iletişim, bir de giderkenki o iletişim. Yani şey gibi, hani sihirli değnek deriz ya, evet görünür bir sihirli değnek yoktu ama o çocukların üzerindeki o değişim çok inanılmazdı. Yani bunu nasıl başarabiliyorlar dedim. Ve beni bu gerçekten etkilemişti. Ondan sonra e, Üniversite sınavına girdim ve dokuz Eylül'de kazandım. Ondan sonra dedim ki evet bu bunu yapmalıyım. Bu gerçekten çok isteyeceğim, seveceğim, beni mutlu edebilecek bir şey diyerek başladım. Benim için dönüm noktası buydu.
Aslında bir sorumuz da vardı sana gelen. Eğer anlatacaklarım bittiyse bununla alakalı onu da sormak istiyorum.
Şöyle ki e, yani istersen soruyu sorsan bir anlatacağım bir şey olacak ama o böyle daha teorik bir şey gibi, o yüzden geçebiliriz.
Şey sormuşlardı aslında, hayal ettiğim meslek psikolojik danışmanlık mıydı gibi bir sorumuz vardı. Sanırım öyle anladığım kadarıyla.
Evet, yani şöyle, e, ilk başta psikolojiyi de hayal ettiğim meslek, psikolog olmak istiyordum ama e, psikolojik danışmanlığın ne olduğu hakkında çok bir bilgim yoktu. Daha sonra dediğim gibi e, Selami Hoca'nın derslerini gördükten sonra, onunla tanıştıktan sonra dedim ki evet bu e, yani evet benim psikolojiden istediğim şeyler aslında vardı. Sadece psikoloji değil, orada e, bir şeyler yapmak, insanları anlamak, dinlemek, bir değişim oluşturmak beni e, motive eden şeydi. Ve bunu orada yaptıklarını gördüğümde e, evet dedim, P D R benim için çok çok daha iyi.
Teşekkür ederiz, anladım.
<laughs>
Sen istersen devam edebilirsin kaldığın yerde.
Tamam. Şöyle, e, bu aslında bana D M'den gelen mesajlardan biriydi. Şöyle bir şey soruyorlar. Nasıl karar vereceğiz? Evet, hani üçüncü sınıfım ya da dördüncü sınıfım ve e, ne yapacağımı bilmiyorum. Acaba işte devlette mi yapsam, özelde mi çalışsam ya da e, hangi alanda ilerleyeceğim diye çok soru işaretleri gördüm. Çok çok doğal. Çünkü hepimiz bir dönem yaşadık, yaşıyoruz ya da diye düşünüyorum. E, bunun için bir kısa anekdot gibi bir şey eklemek istedim. E, SWOT analizinden bahsedeceğim. Çok teorik kaçacak ama mümkün olduğunca hafif ve az anlatmaya çalışacağım. E, SWOT analizinde amacımız güçlü yönlerinizi ortaya çıkararak bu güçlü yönlerinizi nasıl verimli kullanabileceğinizi fark etmenizi sağlıyor. Bunu yaparken de Sandra Brown'un sözünü hatırlayalım. O da diyor ki nereye gittiğin, nereden geldiğinden çok daha önemli. Yani e, geç kalmış ya da işte yanlış yapmış değilsiniz. Hala kendinizi tanımak için, yolunuzu çizmek için ya da gittiğiniz yolda kendinize farklılıklar katmak için zamanınız var. Bunu bilin. E, SWOT analizinin S'si Strengths. E, bu da kuvvetli yönleriniz anlamına geliyor. Yani güçlü yanlarınız neler diye bir kendinize sorabilirsiniz. Kuvvetli olduğunuz yanlarınızı bulmak için yeteneklerinize, işte hobilerinize, potansiyelinize, ekonomik durumunuza ya da deneyimlerinize bir bakabilirsiniz. Acaba sizi güçlü kılabilecek, güçlü olduğunuzu düşündüğünüz yerler neler? Bunlar önemli. İkincisi W, Weaknesses, yani geliştirmeniz gereken yanlarınız. Bu da e, güçsüz olduğunuz yanlar neler? Deneyimsizliğinizi, bilgi eksikliğinizi değerlendirip güçsüz olduğunuz ve geliştirmenizi gerektiğinizi düşündüğünüz yanlarınızı bulmanızı sağlıyor. E, SWOT'ta O'ya geldiğimizde opportunities, yani olanaklarınız, önünüzdeki fırsatlar. Herkesin fırsatı aynı olmayabilir ama bulunduğunuz şehirde sizin için hangi olanaklar mevcut bunu bilmeniz, kendinizi geliştirebilmeniz için güzel bir adım. Alanla ilişkili başka bir alanda kendinizi geliştirme şansınız var mı? Bunu değerlendirmeniz yine ve ihtimalleri tabii ki göz önünde bulundurmanız olanakları değerlendirmeniz açısından önemli. Son basamakta E, threats, yani tehlikeler, kısıtlanan durumlar, sizi kısıtlayan durumlar. E, gelecek hangi e, tehlikeler var? Bunlar maddi ya da manevi olabilir. E, işinizi istediğiniz imkanlarla yapabilme durumunda mısınız? Size bu imkanlar sağlanacak mı? E, deneyim konusunda sizi kısıtlayabilecek durumlar var mı? Ve eğer böyle şeyler varsa, olumsuzluklar varsa bunlarla baş etme yöntemleriniz nelerdir? Buna bakmak çok çok kıymetli olacaktır diye düşünüyorum. Yani aklınıza bunu getirebilirsiniz. Eğer henüz daha karar veremediyseniz, e, nerede ilerleyeceğinize, ne yapacağınıza bunu bir düşünebilirsiniz. Yani biraz daha içe dönüp ne istiyorum, neler yapabilirim, güçlü yönlerim neler, zayıf yönlerim neler, eğer zayıf olduğum taraflarım varsa nasıl güçlendirebilirim ve en sonunda e, biz, benim asıl amacım ne, ne yapmak istiyorum bu yolda? Bunu düşünmek çok çok e, yardımcı olacaktır karar vermenizde. Bu şekilde anlatabilirim.
Teşekkür ederiz.
Sorunuz varsa soru alabilirim, aktarabilirim.
Ee, anlatmak bu kadar mı? Peki, çok teşekkür ederiz.
Yani
Çok güzel şeyler paylaştın bizimle. Çok güzel oldu.
rica ederim. Ee, davet ettiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Umarım e, meslek hayatınızda, kariyer gelişiminizde, lisans serüveninizde kendi serüveninizi yazdığınız bir yıl, bir dönem olur. Umarım her şey gönlünüzce güzel olur diye diliyorum. E, son bir şey daha eklemek istiyorum arkadaşlar. Bu çünkü önemli olduğunu düşündüğüm bir şey. E, şu an ödevler veriliyor biliyorsunuz, online olarak yapılıyor. Bir şekilde sunumlar, araştırmalar yapıyorsunuz. Yaparken şuna dikkat edebilirsiniz. E, ileride gerçekten çalışmak isteyeceğim bir alan mı? Merak ediyor muyum bunu? E, bunu yaparak nereye gidebilirim? Neler karşıma çıkar, ne öğrenebilirim diye düşünebilirsiniz. E, çünkü bunun gerçekten faydalı olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir örnek vereceğim. Ulusal P D R Öğrencileri Kongremiz var biliyorsunuz. Çok çok kıymetli. E, katılma şansınız olursa mutlaka deneyimleyin derim.
Oraya gittiğinizde bildiri sunabiliyorsunuz ve yaptığınız çalışma, ders kapsamında yaptığınız çalışmayı biraz daha ileriye götürüp, biraz daha detaylı inceleyip, daha e, içeriğini çeşitlendirdiğinizde ve kongreye sunduğunuzda bunu bildiri olarak kongrede de sunma şansınız oluyor. Yani aslında sevdiğiniz şeyi araştırmış oluyorsunuz ve o araştırdığınız şeyi başka insanlara da sunma şansınız oluyor. Bunu da aklınızda bulundurun derim.
Teşekkür ederiz. Aslında birkaç sorum daha var. Eğer vaktin varsa cevaplamak istersen.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, bir psikolojik danışman olarak Merve'yi Merve yapan nedir?
Evet. <laughs> Bu soruyu kimin sorduğunu biliyorum. Çünkü bana özelden de yazdı. Büşra çok sevdiğim bir arkadaşım Ege P D R'den. Ee, aslında şey, e, soru kısa geldiği için bu şekilde yazmış. Uzun kısmı da psikolojik danışmanlık mesleğinde kendini nerede görüyorsun ve nereye gidiyorsun gibi bir şey demek istemişti. E, ona göre cevaplarsan sevinirim dedi. O yüzden biraz daha açıp cevaplayacağım. E, önce kendimi nerede görüyorum gelirse kendimi bu alanda hala bir öğrenci olarak görüyorum. Çünkü öğrenmeye devam ediyorum ki öğrenci yanımda biteceğini hiç düşünmüyorum. Öğrenmeyi seviyorum ve meraklı bir yapım var. E, bu yapım devam ettiği sürece, benimle birlikte olduğu sürece ben de e, mümkün olduğunca öğrenciliğimle devam edeceğim. Ama umuyorum ki nereye gitmek istiyorum kısmına gelirsek, umuyorum ki bu öğrenciliğim devam ederken bir yandan da bir şeyler katabildiğim, bir şeyler öğretebildiğim bir e, seviyeye de geçebilmek istiyorum. Bir alana da geçmek istiyorum. Bu şekilde ifade edebilirim.
Teşekkür ederiz. Peki dört yıllık lisans serüveninin bitiminde ne yapacağını biliyor muydun?
Ee, az çok ne yapacağıma dair fikrim vardı ama tam olarak evet şunu yapacağım, kesinlikle bu olacak demedim. Çünkü e, kesinlikle bir şey yok ki, biliyorsunuz pandemi belirsizlikle geldi. Yani aslında biz ne kadar plan yaparsak yapalım bir şekilde hayatında kendi içinde bir planı var ve o akıp gidiyor. Ona ayak uydurmaya çalışmak sanırım biraz da bizim için iyi olan. E, kesin bir şey yoktu. E, ama özelde çalışmak istediğimi, psikolojik danışmanlık yapmak istediğimi biliyordum. Özel görüşmeler yapmak beni daha çok keyiflendiriyordu açıkçası. Daha mesleki doyum alabildiğim bir alandı. Çünkü okulu da deneyimlemiştim. Özel sektörde de deneyimim olmuştu. Ve beni daha mutlu eden, daha iyi hissettiren kısım oydu. Hani en azından özelde ilerlemek istediğimi biliyordum. Bu şekilde ilerledim.
Peki çok teşekkür ederiz. Peki sorusu olan var mı acaba? Başka göremedim ben sanırım.
E ben çok takip edemedim. Ama çok güzel.
Ben ettim ama sanırım yoktu galiba.
Evet, kalpler ve güzel mesajlar görüyorum. Herkese çok teşekkür ederim.
Evet.
Güzel dilekleriniz için.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığın için.
Rica ederim. Umarım yüz yüze de hep birlikte görüşme, toplanma, bir etkinlik, bir konuşma yapma şansımız olur. Hep birlikte bir şeyler paylaştığımız bir ortam olur. Sağlıklı bir şekilde umuyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz o zaman.
Ben de teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın diyorum. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
E, bizi dinlediğiniz için, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. E, yayının tekrarını e, YouTube kanalımızdan da izleyebilirsiniz.